Buyurun geliyor ikinci kelimemiz. Aynı zamanda yaygın bir erkek ismi olarak kullanılıyor dilimizde.
Tamam.
Görelim. Genellikle arkasından yağmur getiren sert rüzgardır.
Aa,
Ne diyecektiniz?
Ayaz.
Vazgeçtim. Ayaz değil. Ayaz soğuk.
Ayaz, Aras, Poyraz.
Hayır. Bir harf mi istediniz siz basarken?
Ay <laughs> istemiş olayım.
İstedik efendim biz bir harf. Hı.
Bora.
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 Bora ya da Boran. Bakın bu da bir erkek ismi. Gelsin de bir görün. Beş harflerin ilki de bir erkek ismi aslında. Gösteriş ve süsten uzak olan, sade.
Sade. Harf alayım.
Yapmayın yahu, burada almayın. Bulursunuz bunu. Bak verdi vicdansızlar. Gösteriş, yalın.
Yalın.
Tam şarkısına giriyordum.
Ya.
Harf istediniz ya. Beş harfli tek kelime efendim. Mecazi tanımlama. Burada harf almayalım, olur mu?
<laughs> Tamamdır.
Biraz fazla tutunuyoruz harflere. Mecazi anlamda insanı geçindiren iş, kazanç ama metafor var.
Ekmek.
Olur mu?
Ekmek.
İşte budur Simge Hanım. Alışıyorsunuz mevzuya. Tamam. İlk dakikanın içerisindeyiz halen. 2000'i de bulduktan sonra hızlanır Simge Hanım.
Şu an zamanım iyi mi? İyi yönetiyorum değil mi?
İyi, iyi, iyi.
Tamam.
Puanınız da iyi. Biraz fazla harf aldık. Şimdi o alışkanlıktan da kurtulduk ya. Bundan sonra daha güzel akacak.
Tamamdır umarım.
Merak etmeyin. Altı harfli, tek kelime. Yine biraz böyle eski bir kelime ama yaygın kullanılıyor dilimizde. Buyurun. Yemek, içmek için ayrılmış şeyler. Azık, eş değil de yakın anlamlısı ama bu azıktan daha çok kullanılıyor güncel Türkçe'de.
Hmm.
Mesela kimse demez azıkları aldınız mı? Ama
Harf alayım.
aldık bir tane.
Harf alayım.
Hani azığımı açtım, yemeğimi yedim demez de akşam olsun da şöyle nokta noktaları hazırlayalım diyen halihazırda dilimizde çok var. Değil mi Kayhan Bey?
Harf alayım. Zamanımı kaybetmek <laughs> istemiyorum.
Yapmayın yahu. Aldık bir tane daha.
Nevale.
Nevale belki daha az harfle de çözülebilirdi. Gelin biz bir hesap yapalım.
Tamam.
Tamam. Elimizde 5 tane harf alma hakkı kaldı.
5 harf.
11 tane harf alma hakkımız vardı. 5'i kaldı. 6 tanesini almışız. Ama daha yarışmanın tam ortasına gelemedik. Süre konusunda bir sıkıntımız yok.
Ondan çok korkuyordum. Aslında o yüzden biraz harfe sığınıyorum.
İşte evet, fark ettim onu yapmayın demek istiyorum ben de.
Tamam.
Süreniz iyi maşallah.
Hı hı.
2 dakika 24 saniye var. Yani 7 harfli cevaplara da bir soru kaldı. Ki bu konularda iyisiniz siz.
İyi, fena değilim.
Yine bir erkek ismi çıktı karşınıza. Bir bakın bakalım.
Tamamdır.
Övünme, iftihar. Seninle iftihar ediyorum, nokta nokta duyuyorum.
Övün, kıvanç.
Durdurduk mu? Durdurduk. 2400 oldu kasamız. Hadi bakalım. 7 harfli tek kelime. Bir bu, bir de şu iskambil sorusu. Gelsin de görelim. Sonuna almış ekini Simge Hanımcığım.
Hı hı.
Öyle olmuş 7 harfli. İnşallah kulağınıza gelmiş bir kelimedir bu. Müdavim ile eş anlamlı bir sözcüktür.
Bağımlı.
Bağımlı değil müdavim. Yani bizim buranın müdavimi çok gelir buraya manasında.
Hmm.
Bizim buranın müdavimlerindendir.
Bu naftalinli olanlardan mıydı? O zaman harf alayım ben.
Aldık bir harf. Eskiden mesela şeyde başçavuşlar için de kullanılırmış bu.
Harf alayım. Hiç bilmiyorum çünkü.
Buranın müdavimlerindendir, eski şeylerindendir. Yani
Gedikli.
ne yapalım?
Gedikli.
Size helal olsun. Ya stüdyodaki seyirci bile evet dedi bir anda. <laughs> Sizinle birlikte aynı coşkuyu yaşadı. Daha kuvvetli bir alkış rica ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tamam. Şu iskambil oyunu sorusunu da atlatırsak bu iş olacak Simge Hanım, görürsünüz.
Tamamdır.
Hakikaten olacak bu iş. Yeter ki o soruda takılmayın. Burada takılmazsınız zaten, bu çok kolay. Gedikliği bulduktan sonra şu çocuk oyuncağı. Buyurun gelsin. Uzun süre hizmet vermiş olan.
Kıdemli.
Kıdemli değil. Kıdemli değil.
Ay az kala basıyordum.
Yani hani mesela insanlar için kullanılır bu. Şeyler için, eşyalar için de kullanılır.
Ah, aslında biliyorum ama
Yani uzun süre hizmet vermiş. Ne harcamış?
emek harcamış, emekli diyemeyiz ama.
Emekli değil de, emekli zaten 6 harfli olur. Bu 7 harfli.
Bu soruyu bildiğime eminim ama hatırlayamıyorum.
Bulursunuz, durdurun, durdurun. Harfe de gerek yok.
Harf alayım ben ya.
Almayın, almayın harfi.
Almayayım mı?
Bulursunuz. Bak hiç güvenmiyor bana. Simge Hanım bulursunuz.
Tamam. <laughs>
Heh. Hadi bulun.
Ya <laughs> emekli olman
Neydi ilk 4 harfi? İlk 4 harfi neydi? Emek.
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 Emektar ya.
Emektar yahu.
Teşekkür ederim.